Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Clash Royale oynuyoruz. Bu benim yedek hesabım. Bu benim normal hesabım. Göstereyim. Böyle. Ben bu ara bu arenadan oynayacağım. Buradaki destemiz ise böyle. Bu kardeşimin, bu da benim destem. Şöyle değiştirebileceğim bir şey var mı? Tam bir şey yok. Var mı? Bakalım. Bunu zaten kullanıyorum. Tamam. Tamamdır. Devam. Arkadaşlar bugün kasıyoruz tabii ki de. Bugün Brawl Stars yok ama Clash Royale kasıyoruz. Şöyle hemen onları bir engelleyelim. Tamam, bu kule gitti sayılır. Endişeye kapılmayalım. Sakin. Sakin arkadaşlar. Bu bunu alacak, tamam. Valkür deve alır mı? Alamaz. Hemen barbarları yollayalım. Yardım atalım bir tane. Mezar taşı abo. Son anda. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için gel abone olup beğenmeyi unutmayın. Klanımıza gelebilirsiniz. Hayırlı işler diye. Hep hayırlı iş vardır. Bu ne? Klan yolculuğu doksan dokuz. Evet. Kupa kasıyoruz.
Arkadaşlar bir tane video var. Tüm iksiri sağ tarafa atınca soldan gelen sigmalar diye. Tıpatıp onun gibi bir tane olay yaşadım bir tane maçta. O videoyu keşke atsaydım. Çok eğlenceliydi. Ama en azından o maçı kazandık. Evet, devam. Arkadaşlar ee, yorumlara bot yazmayın. Bu benim yedek hesabım da botlar da gelebiliyor bazen. Kutular içinde e, nasıl yapacağımı söyleyebilirsiniz. Şöyle bir dakika. Tam değiştirmeyeyim. Şuradan kutumuzu alalım. Tamam. İki maç. Şöyle barbarlarla Pekka çok iyi gidiyor arkadaşlar. Ya karşı taraf da aynısını atıyor. Ya neden emmi? Bunun gibi. Hemen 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 hemen. En azından maç bitti. Arkadaşlar ben bir tane maç yapmıştım. on beş saniyede üç kuleyi de avlamıştım. Yeni attığım videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni attığım video da çok iyi. Beğenirseniz sevinirim. Devam. O Arap birisi geldi. Şöyle yine Pekka Valkür. Emmi ya. Uf, kaybettim. Kesin bu maçı kaybedeceğim söyleyeyim. Tamam, bu maçı kesin kaybettik. Allah'ım.
Al. Bana, bana diyor ki ben kazanacağım, ağlama diyor şimdiden. Ani ölüme gittik ya. Uf. Şansa bak. Şu kuleyi aldık. Alırız inşallah. Bitti. Sonunda. Al. Bende de var. Kardeşim böyle bana artist artist şeyler yapıyor. Ben kazanacağım falan diyor. Güzel. Ben de mi değiştirsem? Bir dakika bunu kaldırayım. Şunu koyacağım. Ben bir keresinde full sigmalar yapmıştım. Full iskelet ve goblinlerle doldurmuştum bir keresinde. Of, bunu hiç kullanmıyorum zaten. Koca başımı koysam.
Oyalamak amacıyla mı koyalım? Bunu koyalım. Tamam. Hmm. Bu ne ya? Tamam. bin yüz on üç. bin yüz on üç diyorum. bin on bin. Bunları atalım. Böyle full her şeyi koymuştum. Aman aman ee. Bunlar burada oyalıyorum aslında. Bunu arasına sıkıştırdılar. Hadi ya son bir dakika gelsin.
Şeysenizi düzeltelim arkadaşlar. Tamam, bu maç bitti herhalde. Bir dakikamız var. Abimiz sinirlendi karşıdaki adam. Ben bu maçı kazanacağım diye herhalde bütün adamlarını koymaya başlamış. Karşıdaki adam bayağı sinirlenmiş bize. Son şu yirmi iki saniye.
Bitti. Oh. Evet arkadaşlar. Bugünkü bölümün son kutusu. Neyse. Aç aç. Şöyle. Değil. Arkadaşlar. Arkadaş eklemek istiyorsanız bu hesabı, bu Q R kod bundayız zaten. Neden buna bastım? Çık. Ve bu hesabımdan arkadaş eklemek istiyorsanız bu. Ve hepinize mutlu tatiller diyorum ve iyi günler.